Evet, aşı koronavirüsün bulaşmasını engellemeyebilir. Ama aşı sizin hasta olup yoğun bakıma yatmanızı, ölmenizi engeller.
Edirne İl Sağlık Müdürü Mustafa İshak Yıldırım, Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'ndeki aşı uygulama biriminde gazetecilere yaptığı açıklamada kentte aşılama çalışmalarının hızla devam ettiğini kaydetti. Yıldırım özellikle on sekiz ve otuz yaş grubundaki vatandaşları aşı olmaya davet etti.
Halkımızın teveccühleriyle hızlı aşılamaya devam ediyoruz. Tabii burada sağlık çalışanlarımızın çok büyük bir emek ve gayreti var. Yani gece ve gündüz, bayram ve tatil demeden büyük bir özveriyle çalışıyorlar. O yüzden tüm sağlık çalışanlarımıza en başta teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten ortada bir başarı varsa bu sahadaki ekiplerimizin başarısı. Burada halkımızın teveccüh etmesi çok önemli. Sağ olsunlar Edirne halkımız çok duyarlı. Aşılarını oluyorlar, olmaya devam ediyorlar. Ama biz özellikle on sekiz otuz yaş grubundaki genç kardeşlerimizin aşıya daha fazla teveccüh etmelerini istiyoruz. Evet, aşı koronavirüsün bulaşmasını engellemeyebilir. Ama aşı sizin hasta olup yoğun bakıma yatmanızı, ölmenizi engeller. Zaten sağlıkta kuraldır. Eğer hastalık sizi öldürmüyorsa, şifa ile iyileşebiliyorsanız ortada sorun kalmayacaktır, pandemi bitecektir. Sırf bu yüzden kesinlikle hepimizin aşılarımız olmamız lazım. Özellikle on sekiz otuz yaş arasındaki genç kardeşlerimizin daha sağlıklı, mutlu ve sosyal günleri görmeleri için muhakkak aşılarının olmaları gerekiyor. E, bu hem e, vatandaş olarak hem milli bir sorumluluğumuz hem de kendi geleceğimiz için büyük bir sorumluluktur. Aşılarımızı olalım sevgili arkadaşlar. Aşılarımızı olurken de asla şunu yapmayalım. Aşı olduk diye maskemizi çıkarmayalım ya da aşı olduk diye sosyal mesafeye uymamazlık yapmayalım. Aşı da olsak kapalı alanlarda özellikle muhakkak maskemizi takacağız. Sosyal mesafemize çok dikkat edeceğiz. Yine bütün tedbir kurallarına uyacağız. Belli bir aşı düzeyine geldikten sonra bütün ülke olarak zaten Edirne iyi gidiyor ama bizim de daha iyi seviyelere gelmemiz gerekiyor. Ee, İnşallah Sayın Bakanımızın dediği gibi bu pandemiyle başa baş edebilmiş ve artık sonuçlandırmış olacağız. Ama yüksek aşı düzeylerine ulaşmış olmak tedbirlere uymamak manasına gelmesin. Kesinlikle özellikle sosyal mesafe ve maske tedbirlerine uymak zorundayız. Biraz daha sabırlı olmak zorundayız. İnşallah güzel günler önümüzde arkadaşlar.
İl Sağlık Müdürü Yıldırım, Kapıkule sınır kapısında kurulan mobil aşı uygulama birimine de gurbetçiler başta olmak üzere Edirnelilerin ilgi gösterdiğini söyledi.
Şimdi orası yurt dışından gelen Türk vatandaşlarımıza öncelikle hizmet sunmak için kuruldu ama tüm Edirne'mizden de oraya teveccüh var. Yani Edirne'de oturup oraya gelip aşı yaptıran vatandaşlarımız da var. Çünkü bekleme kuyruk sırası olmuyor orada. Orada da aşılarımız fena gitmiyor. Daha yüksek düzeyde olmasını bekliyorduk. Ama yine de orada da hızlı bir şekilde aşılamaya devam ediyoruz.